Sonuçta bir şey olmaz.
Ya arkadaşlar bir de şey neydi? Başka yerden video çekip Oppo diye telefon markası var, tamam mı? İşte o telefonlara ait sadece Oppo'ya özel bir
Oppo'nun yeni çıkan serisi yani.
Aynen, yeni kamera özelliği geldi. O.
Ya önceden 2010, 2020'de mi ne çıkmıştı o telefon?
Bu arada bakın.
2020'nin sonlarında piyasaya sürüldü.
Aynen.
Bir arkadaş yorumu şöyle yazmış. Arkadaşımız.
Ekran kaydının neydi ya?
Hayır hayır.
Videoyu nerede ne nasıl çekiyor?
Videoyu hangi uygulamadan çekiyorsunuz? Biz uygulama falan indirmedik. Telefonun kendi özelliği. Direkt kendi özelliği. Babam aldığında ilk videoyu çekmemiz böyle oldu. Normalde o annemin telefonuydu ama
Şu ağaca çıkak mı?
ağaca çıkak. Hayır. Gel şuradan bizim manzaraya falan.
Bakın arkadaşlar şuradaki.
Kardeşim gel gel gel. Az kaldı. Kardeşim videoyu durdurup hemen devam ettirelim.
Hadi tamam çabuk. Evet 2 dakika olmuş lan.
Ya telefon ben çok kötü değil.
Hayır hayır.
Biraz da ben de kalsın diye.
Tamam dur. Tepeye çıkalım. Tepeye çıktığımızda sana vereceğim. Dur. Arkadaşlar manzara böyle. Şurada horozlar ötüyor. Kuşlar, ay kuş diyorum. Kuş cıvıldamaları da var. Duyabiliyoruz.
Duymayabilirler bazı arkadaşlarımız.
Aynen. Kulaklık takarsanız, sesi full açarsanız duyabilirsiniz.
Horoz sesi geliyor, kuş sesi geliyor.
Şu ağaçların, bir sürü ağacın olduğu yerde daha çok şey var.
Kuş var, horoz var. Yaban horozları var arkadaşlar buralarda, onu diyeyim.
Orada bir tane kare taş bulmuştuk biz. Hatta şurada da var, ben gördüm.
Kardeşim bak şuraya.
Dur.
Şuraya bir göster.
Bakın yine kare taş.
Bir göster. Şurayı bir göster.
Ortasında demir var mı diye sorarsanız hayır, demir değil o.
Kardeşim şurada bir şey var.
Taş. Hani?
Bak.
Ha doğru.
Zoomla. Ama çok değil, sadece 6 yap. 6.
Şura, tam şura. Nasıl zoomlanıyor ki?
Bakalım neredeydi? Nerede?
Türk bayrağı şurada kaldı. Ya dur oraya yaklaşalım.
Hı.
Rüzgar sesinden birazcık kötü oluyor. <laughs>
Aynen. Arkadaşlar sesimiz biraz şey olabiliyor. Olabilir. Hırıl hırıl gelebilir.
Tırıl tırıl hırıl hırıl hırıl.
Bu arada dev kayalar var.
Fıt fıt fıt. <laughs>
Kıpırdamıyorlar. He.
Gel şuraya çıkalım.
Çok gitme.
Bu arada arkadaşlar kayboluruz falan derseniz kaybolmayız. Biz buraya önceden de çıkmıştık. Ev zaten şurada. Görüyor musunuz bilmem. Hemen şöyle göstereyim. Şu ev. Görüyor musunuz? Hala göremiyorsunuzdur belki. Yaklaşayım azıcık daha.
Şu anda arkadaşlar kayaların üstündeyiz. Biraz zor gidiyoruz.
Bakın şu ev. Gördünüz bence. Dur bir bakayım. Şurada bir tane ev var. Gördünüz sanırım siz. Orası. Kolayca gidilme yeri var zaten.
Hayır zoomlasana. Niye zoomlamıyorsun?
Zoomlanmıyor. Ay parmağım kameraya gelip duruyor.
Hadi gel.
Hadi biz devam edelim.
Eve gidiyoruz. Eve eve. Çok gitmeyelim.
Ben arkadaşlar şu manzarayı gösterip hemen eve gideceğim. Sen istersen eve git.
Yok ya.
Tamam arkadaşlar hemen fıtı diye gideceğiz. Siz saniye sayın.
Koş. Koş. Eşek arısı kovanı var.
Durmuş.
Eve gidelim.
Yok yok sana öyle geliyor.
Var.
Sana öyle geliyor.
Hadi hadi çabuk. Gitmek.
Tamam çok gitmiyor. Ben ne diyorum?
Ha dur.
Tamam biz buraya çıktık, biz geri nasıl döneceğiz?
Ben biliyorum. Şurası.
Tamam hadi gel.
Hemen şöyle şuraya gideyim.
Tamam. Hadi başla.
Evet arkadaşlar. Manzara böyle. Uçak sesi geliyor ya.
İleride uçak şeyi var, görmüyor musun? Bak.
Uçak şey... Ha şurada. Görünmüyor ya buradan.
Evet, kameradan görünmez çünkü. Sisli biraz. Hadi gel gidelim ya.
Aynen eve gidelim. Size evde de bir sürprizimiz var.
Ne?
Ne sürpriz ne sürpriz.
Sürpriz ne?
Dur.
Ya çabuk ol. Kaç dakika olmuş?
Daha 6 dakika olmuş.
Tamam.
Videoyu durdurdum.
Ben başlat deyince başlat, tamam mı? Burada da kamerayı bana ver.
Tamam tamam tamam.
Hadi. Hadi ver.
Şimdi değil.
Şimdi. Ver. Başlat. Beni göster beni. Evet arkadaşlar
Dur daha başlatmadım.
Evet arkadaşlar, benim dediğim sürpriz daha çok var oraya gitmemize. Orada mis gibi kahvaltının yanında bağda bahçede çay. Herkes çayı biliyor, içer.
Bu arada arkadaşlar saat kaç derseniz saat 11:37. <laughs> Daha kahvaltı bile yapmadık. Yarım simit dedik. Az sonra kahvaltı yapacağız. Diğerleri de
Orada
bakın arkadaşlar şuradaki
çay. Dünya Türkiye genelinde en çok içilen içecek çay.
Şeyi ben kahvaltıda en fazla 3-4 sefer içiyorum. Kardeşim 2 sefer içiyor.
Arkadaşlar çok rüzgar var. Sesimiz biraz neydi, hırıltılı gelebilir. Çok hırıltılı. Çünkü çok rüzgar var. Burası rüzgarlıymış ama onu diyeyim he.
Aşağı inerken zorlanabiliyoruz arada sırada.
Bu arada arkadaşlar kayalıklar çıktı. <laughs> Şurası kayalıksız. <laughs> Biz niye yandan dolaşmıyoruz?
Aynen ya, biz mal. Boş ver. Arkadaşlar bu arada siz kahvaltıda en çok içtiğiniz şey çay mı? Yorumlara yazın. En çok Aynen, yazanlara kalp bırakacağız.
Yazana kalp bırakıyoruz.
Kalp bildirisi buradan geldiğine göre o zaman videoyu devam ediyoruz. Zaten devam ediyorduk da neyse. Kalp bildirisi. <laughs> Hemen boş ver. Aşağıya daha çok var.
Bakın.
Biz bir hemen şöyle bir saniyede gidip gelelim. Ya gidelim ya.
Kardeşim ama durdurmayalım bence.
Tamam. Ha, az kaldı zaten. Ben çok fazla zannettim.
Aynen.
Tamam gel.
Geliyorum. Ya hep horoz sıçmaları var.
Horoz değil mi? Köpek tavşan da var.
Hep horoz, hep sav.
Arkadaşlar Nesquik'i sanırım biliyorsunuzdur. Nesquik'in top halleri var ya.
İşte onlar tavşan bokuna benziyor.
Süper. Aynen, tavşanın sıçtığı şey ona benziyor. Yaşınız uygun <laughs> olmayabilir.
Ay.
Orkun Tümerkan bile, Orkun yani Alper Rende falan hep bunları gösterdi yani.
Biz de diyelim dedik. Aha geldik. Arkadaşlar az sonra macerayı bitireceğiz. Uf, yorulduk.
Oy. Ha geldik, az kaldı.
Evet geldik, bakın çit var burada.
O yüzden devam ediyoruz.
Bakın geldik. Videonun başında çıktığımız yolu, yani çıktığımız yol burası. Bitirdiğimiz yerde burası. <laughs>
Hadi.
Anne niye tut kamerayı, niye yere tutuyorsun?
Tutmuyorum ki yere. Görünüyor, yere değil.
Arkadaşlar şöyle her yeri duman kaplamış.
Aynen. <laughs>
Semaver de yaktıkları için.
Neyse, like atmayı, abone olmayı, zil butonunu çalıştırmayı, yorum atanlara da <laughs> yorum atanların da yorumlarına kalp bırakmayı unutmayacağız.
Hani çok video.
Ama siz de bizim dediklerimizi yapacaksınız.
Arkadaşlar yapacaksınız dedi yani yaparsanız. İlla mecbur değil.
Aynen, illa mecbur değil.
Ama abone olup zil butonu çalıştırmayanlara darılırız.
Görüşürüz, bay bay. Bitti.
Videoyu çektik. Hadi yükledik.
Tamam.